Akhisar İYİ Parti Teşkilatımızın çok değerli üyeleri, saygıdeğer hanımefendiler, çok değerli meclis üyelerimiz, bu dayanışma günümüzde, bu yemeğimizde teşriflerinizden dolayı başkan adayım Sabahattin Sakallı adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş geldiniz efendim. Değerli üyelerimiz, aramızda çok değerli abilerimiz, kardeşlerimiz var. Ben hepsini tek tek tanıtmak isterdim. Akşam bir toplantında, 60 kişilik bir toplantımızda tanıttık kendilerine. Fakat zamanınızı alacak bu akşam. Onun için tanıtma kısmını izninizle geçiyorum. Daha sonra tanışacağız birbirimizle. Çok değerli üyelerimiz, meclis üyelerimiz var aramızda. Nurullah Sağlı Bey'i göremiyorum. Evet. Sayın Nurullah Zağlı Beyefendi, hanımefendi burada. Emre Bey şu anda herhalde buradaydı, şu anda herhalde dışarıda. Evet. Hüseyin Kuk Beyefendi orada aramızda. Ve sayamadım çok değerli abilerimiz, kardeşlerimiz aramızda. Hepsine teşekkür ederim.
Var mı? İl Yönetim Kurulu üyelerimize de teşekkür ederiz. İki tane abimiz burada. Bağışlasınlar. Ben <laughs> bu oturuma yönetmek zor bir şey. Onları başta anmam lazımdı. Hoş geldiler kendilerine. Çok değerli üyelerimiz, bu akşam adaylar konusunda değerlendirme yapmayacağız. Bizim için bütün adaylarımız, üyelerimiz çok önemlidir. Hepsi birbirinden değerlidir, önemlidir. Biz bu konu üzerinde durmayacağız. Bu akşam bu oturumumuzda iki konu üzerinde duracağız. Bunlardan bir tanesi partimizin tüzük ve programının ilkelerini hedefine ulaştırmak için, yani partimizi iktidara taşımak için el birliğiyle bütün üyelerimizle nasıl hedefe koşacağız, hangi tedbirleri alacağız, bu hususta değerlendirme yapacağız, kıymetli değerlendirme fikirlerinizi alacağız. Bu birinci. İkinci husus, Akhisar Teşkilatı olarak ilçe başkan adayımızdan sizler neler bekliyorsunuz? Nasıl bir çalışma içerisine girelim? Çünkü biz bu davayı başlatırken beraber çalışma ilkeleri dahilinde çalışacağımızı söz verdik. Yani ortak akılda birleşeceğimizi söz verdik. El birliğiyle ortak kararlar alacağımızı söz verdik. Biz tek adam modelini benimsemeyen kişileriz. Biz el birliğiyle hedefe koşacak kişileriz. Bu anlayışta olduğumuzu yönetim kurulu arkadaşlarımla, üyelerimizle danışarak, görüşerek buraya geldik. Bu nedenle ben bu oturum süreci içerisinde biraz sonra Sayın Başkan adayımız Sabahattin Sakallı Bey'e söz vereceğiz kendisine. Konuşmasını yapacak. Sizlerden kendisinden nasıl bir çalışma bekliyorsunuz soru şeklinde alacağım. Eğer fikirlerinizi almaya çalışırsam zamanımız yetmeyecek. Akşam aldık bu fikirlerin bir kısmına. Soru şeklinde alacağız. Yani bizim adayımızdan ne bekliyorsunuz? Bunu fikrini olan, sorusu olan arkadaşlarımız varsa bunu alacağız. Ondan sonra değerlendirmesini yapacak arkadaşlarımız.
Ve sonuç olarak el birliğiyle bu kongremizde partimizi ileriye taşıyacak bir adayımızda neler bekliyorsunuz, neler istiyorsunuz? Bu hususta değerlendirmelerinizi bekleyeceğiz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum hanımefendiler, beyefendiler. Bu toplantımızın başarılı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Başkan adayımız Sayın Sabahattin Sakallı'yı konuşmaları için arz ediyorum.
Sayın Belediye Meclis Üyelerim, değerli partilerim, partimizin değerli delegeleri, değerli İYİ Partililer, değerli muhtarlarım, değerli misafirlerimiz, hepiniz birlik, beraberlik, dayanışma programına hoş geldiniz. Burada toplanmamızın sebebi, bugün burada toplanmamızın sebebi partimize gönül vermiş bütün üye ve delegelerimiz birbiriyle kaynaşması, birlik, beraberlik, hedefe koşmak, ortak akılda buluşmak en doğru bulunmasıdır. Partimizin hedefi olan büyüyerek ve hep birlikte iktidara yürümek ve milletimizi mutlu ve huzurlu günlere taşımak olan parti ilke ve programlarının uygulanması için çare aramak ve birlikteliğimizin tüm dost ve düşmanlara göstermektir. Bu kapsamda yapılacak olan ikinci olağan kongremizin tam bir demokrasi içinde, tam bir demokrasi şenliği içinde gerçekleştirilmesine inanıyorum. Hepimizi saygı ve selamlarımla sunuyorum.
Değerli üyelerimiz, sizler için, bizim için, pardon, sizin görüşleriniz çok önemli. Yani ilçe başkanı adayımızdan Allah nasip ederse, seçilirse, biz bu göreve gelirsek neler bekliyorsunuz? Çünkü zamanımız olmayacak. Hızlı bir şekilde çalışmaya gireceğiz partimizin büyümesi için. Bu bakımdan arkadaşlarımızın soruları varsa ilçe başkanımıza yani sorabilirsiniz.